Merhaba sevgili dostlar, herkese saygılar, iyi akşamlar. Efendim, yarın akşamki bir program duyurusuyla başlamak istiyorum. Yarın akşam sunucusuz programda yeni bir formatla Adıyaman Belediye Başkanı Doktor Süleyman Kılınç konuğumuz olacak. Ve Sayın Başkan programı tıpkı benim şu anda yaptığım gibi kendisi sunacak, akışı kendisi belirleyecek, başlıkları kendisi belirleyecek ve interaktif bir yayın gerçekleştireceğiz. Başkan sizlerden bu yayın esnasında gelecek soruları da canlı olarak hem görecek hem de onlara yanıt verecek. Adıyaman Belediye Başkanı Süleyman Kılınç'a bu yerel seçimlere giderken ve deprem sonrası yapılan çalışmalarla ilgili şu andaki problemlerinizle alakalı tüm sorularınızı yöneltebilirsiniz. Sayın Başkan bu soruları burada yayınımızda cevaplayacak. Efendim, Yaman TV olarak Adıyaman'da özgün ve özgür içerikler üretmek için harekete geçtik. Ekibimizle birlikte, tüm çalışma arkadaşlarımızla birlikte güzel programlar hazırlıyoruz sizler için. Sabahları, her sabah Adıyaman'da Sabah ismiyle bir haber programımız olacak. Bu programımız içerisinde hem günlük gazeteleri hem dünün gelişmelerini hem de bugünün programından öne çıkan başlıkları değerlendirmeye çalışacağız. Konuklar olacak. Gayet interaktif ve seyircilerin de etkin olarak içerisinde görüşleriyle, fikirleriyle, yorumlarıyla, sorularıyla yer alabileceği bir program planladık. Bunun hazırlıklarında son aşamaya gelmiş durumdayız. Gün içindeki gelişmeleri takip edebileceğiniz haber bültenlerimiz olacak. Konuklu ve interaktif yayınlarımız olacak. Tek kişilik programlarımız olacak. Yemek, gezi ve belgesel tadında bazı içerikler hazırlıyoruz. İşte müzikten, sanattan, spora kadar pek çok içerik sizler için hazırlamaya çalışıyoruz. Bizi destekleyin lütfen. Bu programları tabii ki sizin için yapıyoruz. Yaman TV'ye abone olarak ve bildirimleri açarak YouTube kanalımızdan bizi takip ederseniz biz de sizden aldığımız cesaretle daha güzel içerikler üretmek isteriz tabii ki. Efendim, gelelim bugünkü konumuza. Komagene bibimizi tanıyorsunuz. Komagene bibime yanlış yapmayın. Lütfen onu üzmeyin. Yaşlı başlı kadın. Şimdi Adıyaman'da, konteyner kentlerde, başka yerlerde, evlerinde bir sürü yaşlı ablamız, teyzemiz, annemiz var. Burada şöyle bir problem yaşıyoruz.
Şimdi kentimizde biliyorsunuz bir tane hastanemiz var. Bu hastanede şehrin bütün yükünü kaldırmaya çalışıyor. Altınşehir'de oturuyorsunuz veya daha uzak bir yerde oturuyorsunuz. Şehrin diğer ucundaki hastaneye gitmek zorundasınız. Deprem sonrası şimdi pandemi yaşadık ve sağlık çalışanları çok ciddi anlamda yıprandılar. Arkasından deprem yaşadık, inanılmaz travmalar yaşadılar. Hem depremi yaşadılar birer depremzede olarak hem de bu depremden etkilenen pek çok vatandaşımızın cenazesiyle, işte ampute edilmesi gereken vücut organlarıyla karşılaştılar, yaralılarla karşılaştılar. Çok ciddi anlamda da sağlık çalışanları yıprandılar. Sonrasında da tabii ki sağlık çalışanları kendilerine tanınan bu hakkı kullanarak, bir hakkı kullanarak başka yerlere pek çok sektördeki çalışanlar gibi tayin istediler. Tayin haklarını kullandılar, en doğal haklarıdır. Adıyaman'da ama uzman hekim anlamında bir boşluk oluşmaya başladı. Aile hekimleri anlamında boşluk oluşmaya başladı. Her ne kadar bugün tüm konteyner kentlerde sağlık ocakları açılmış olsa da, sağlık kabinleri olsa da Adıyaman Devlet Hastanesi'ndeki sağlık çalışanlarının yükü öylesine arttı ki bir cepheden bu artışı göremeyip bizler hastalar olarak gittiğimizde hastanede diyoruz ki hemen işimiz çözülsün, hemen sıra gelsin, hemen randevu verilsin. Fakat yaşanan böyle bir problem, böyle bir trajedi var. Ama ne olursa olsun vatandaşın şu anda mağdur olduğu bir durum ortaya çıkmış ve bu yaşanıyor. Adıyaman'a uzman hekimlerin gelmesi gerekiyor. Ama istemiyorlar, gelmeyi istemiyorlar. Neden gelmek istemiyorlar? İşte Adıyaman'ın insanı kendisi memleketini terk edip gitmişken, kaçıp gitmişken, göç etmişken, çünkü barınacak yeri, çalışacak alanı yokken ya da sosyal hayat yokken bir başka şehirde iyi bir geliri olan, sosyal hayatı olan, yaşam tarzıyla ilgili endişesi olmayan insanların Adıyaman'ı tercih etmesi tabii ki zor oluyor. Şimdi biz burada iğneyi kendimize batırıp çuvaldızı ele batıralım. Eleştirelim, isteyelim, şikayet edelim fakat gerçekleri de görelim. Tüm bunlara rağmen Komagene bibimiz gibi yaşlı insanların şehrin bir ucundan bir başka ucuna kadar minibüsle, otobüsle hastaneye gidip orada bir serum müdahalesinde bulunulup tedavi altına alınıp sonra gecenin bir yarısında evine geri gitmesi gerektiğinde yaşadığı problemi de yadsımayalım. Kentimizde böyle bir sıkıntı var. Adıyaman'da 82. yıl hastanesi vardı. Devlet hastanesi vardı. 400 yataklı hastane açıldı sonra. 3 tane hastanemiz, 2 tane de özel hastanemiz varken şu anda bir özel hastanemiz zaten yıkıldı. Bir yeni yeni faaliyetlerine başladı. Ve elimizde ne 82. yıl kaldı ne devlet hastanesi kaldı. Herkes 400 yataklıya yığılmaya başladı. Bu hem sağlık personelinde hem vatandaşta ciddi travmalara yol açacak sıra beklemeler veya hasta işte muayene kalitesiyle ilgili sorunlar yaşatmaya başladı. Şimdi düşünün, doktorsunuz, önünüzde bekleyen bir dünya insan var ve sizin Bu hastalara bir kaliteli zaman ayırmanız gerekiyor. Peki bu kadar çok insan beklerken, bu kadar çok randevu varken bu mümkün mü? Doktor 5 dakikada bir hastayı başından savmak zorunda kalıyor. Muayene edemiyor. Bu konuda ciddi desteğe ihtiyacı var hastane çalışanlarının moral motivasyonunun bozulmaması anlamında. Çünkü gittiğimiz her doktor, her sağlık çalışanı bizim için şu anda burada bulunuyor. Bunun farkına varmamız gerekiyor. Yine söylüyorum, eleştirelim. Yine söylüyorum, isteyelim, talep edelim. Fakat hakkaniyetli olmakta da yarar var. Şimdi Adıyaman'da devlet hastanesinin yıkılıp yerine temeli atılmıştı. Fakat depremle birlikte bu akamete uğradı. Hatta orası göle dönmüştü. Ciddi bir su birikintisi oluşmuştu. Burayla ilgili bir çalışma yapılıyor ama hızlanması lazım. Şehrin farklı noktalarında 400 yataklı devlet hastanesinin yükünü kaldıracak, azaltacak şekilde yeni hastaneler veya acil servisler veya poliklinikler açılması gerekiyor. Şimdi dağılan ve konteyner kentler içerisinde binlerce insanın yaşadığı farklı bir Adıyaman mevcut. Olay daha da zorlaşmaya başladı. Daha da büyük problemlere gebe şimdi. Karadağ'da yepyeni bir kent yapılıyor. İşte Örenli'de, Pirin'in o tarafta, şimdiki otogarın arka tarafında kalıcı konutlar yapılıyor. Buralarda ne tür planlamalar yapıldı henüz bilmiyoruz. Fakat bu kanayan bir yara daha büyük bir sancıya sebep olmadan insanlar çünkü artık kente dönmeye başladılar. Daha ciddi yoğunluklar yaşanmaya başlıyor. Biz sağlık çalışanlarını buraya getiremiyoruz. Bu belli. Yani bu konuda çok da insanlar Adıyaman'a gelmek istemiyorlar. Adıyamanlılar bile burada kalmak istemiyorken bunu da ayıplamıyoruz, garipsemiyoruz. Fakat şu da bir gerçek, bizim doktorlara ihtiyacımız var. Adıyaman'daki sağlık sistemini ayakta tutmak için çalışan pek çok insan var. Onlar başka şehirlere gidebilecekken, oralarda daha iyi imkanlarla çalışabilecekken, yaşam kalitelerini daha kaliteli hale getirebilecekken gitmediler. Burada kalmayı tercih ettiler. Bu insanların da elbette bu fedakarlığını görmemiz ve eleştirilerimizde hakkaniyet ölçüsünü kaçırmamamız gerekiyor. Ama biz istemek zorundayız ve istiyoruz. Adıyaman'a hiç değilse nasıl ki işte başka ülkelere, savaş ortamlarına gönüllü olarak gitmek isteyen doktorlar oluyorsa Adıyaman içinde gönüllü, idealist doktorları, hekimleri, sağlık çalışanlarını bulmak ve buraya yönlendirmek zorundayız. Gerekiyorsa bunun için Sağlık Bakanlığı'nın teşvik edici bazı tedbirler alması da söz konusu olabilir ki bazı çalışmalar da yapılıyor. Adıyaman'a yeni yeni hekimler de geliyor ama uzman hekim eksikliğimiz olduğu kesin. Bu konuda şu ince çizgiyi sizlere hatırlatmak istiyoruz. Komagene Bibim gibi yaşlılarımızı hastaneye gidiş gelişlerde yıpratmayalım, üzmeyelim, yormayalım ama sağlık çalışanlarının da fedakarlıklarının farkına varalım. Şimdi Yarınki programdan bahsetmiştim. Yarın Doktor Süleyman Kılınç bizim Yaman TV'deki sunucusuz programımızın konu olacak. Bundan sonra da yine sunucusuz formatta başka konuklarımız da sizlerle birlikte olacaklar. Biz sizden şunu rica ediyoruz. Programın başında da söyledim. Lütfen bizi destekleyin. Kanalımıza abone olun ve bildirimleri açarak yayınlarımızdan anlık haberdar olabilirsiniz bu şekilde. Sizler bizi takip ettikçe, destekledikçe, eleştirilerinizi ve yorumlarınızı yönlendirdikçe biz de yine program başında söylediğim gibi daha güzel içerikler üretmek için çabamızı arttıracağız. Adıyaman'da çok fazla eksik var. Eksiklikler birçok insan tarafından doldurulmaya gayret ediliyor. Biz de bir alandaki boşluğu doldurmaya gayret ediyoruz. Elbette bizden önce yapılan çalışmaları destekliyoruz. Onların da bizi desteklediğini biliyoruz. Bu alandaki farklı bir boşluğu biz de farklı formatlarla doldurma gayretindeyiz. Ben Abdurrahman Akçal, Yaman TV'deydiniz. Bizi lütfen takip edin ve bildirimleri açın. Bizi destekleyin. Biz de sizler için güzel içerikler üretmeye devam edelim. Çayın, tütünün ve Neşet Ertaş'ın Rabbine şükrederek hepinizi Allah'a emanet ediyoruz. Bu akşamlık bizden bu kadar.